Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kısa bir e, felsefe tarihi e, videosu yapmayı düşündüm fakat bayağı bir uzun sürüyor. Anlatımı, böyle görsellerin toplaması gibi. O yüzden belki de bunun gibi parça parça ayırıp yapsam daha iyi olacak sanırım. Bir de son zamanlarda burada e, çoğu kişi felsefe üzerinden konuşmaya başladılar. İşte sen biliyorsun, ben biliyorum, ben şunu okudum falan filan gibi. Onun için de olsun. Felsefe nedir? Neden felsefe kimilerine baş ağrısı gibi gelir, kimilerine karışık gelir ve hatta kimilerine tehlikeli bile gelir? Neden e, bazıları felsefenin yaşamlarıyla, gündel, güncel yaşamla ilgisiz olduğunu düşünür? Nedir bu felsefe? Bazı filozoflar e, felsefenin tarihini genel e, olarak ele almanın olanaksız olduğunu ve hatta bunu yapmanın felsefeyi bozacağını bile ileri, ileri sürer. Ama bir filozofun da dediği gibi kötü bir şey veya yanlış yapmak hiçbir şey yapmamaktan daha iyidir bence. Peki nedir bu felsefe? Önce bir sözlük anlamını vereyim. Felsefe nedir? Filozofya, Yunanca bilgelik sevgisi demek. Tabii bu çok e, kapsamlı bir açık, çok açıklayıcı bir şey değil. Mesela bilgelik de aslında tartışmalı bir konu. Yani kime göre, neye göre gibi. Hatta Marx gibi e, filozoflar felsefenin öldüğünü ilan ettiler. Ve mesela Gramsci gibi kişilere göre ise aslında düşünen herkes bir tür filozoftur. <coughs> Çok daha önce mesela Platon dünyayı filozofların yönetmesinin iyi olacağını da düşünmüş. Oysa kimi filozoflara göre felsefe hiçbir şeyin anlamının olmadığını da öğretir. Bu durumda yönetmek nasıl olacak? O da ayrı bir konu tabii. Bu size karışık gelebilir. Ne, devam etmek için Bertrand Russell'ın bir sözünü de e, hatırlatalım. Felsefe diyor Russell, bilimle teoloji arasında kalan ve her iki taraftan da saldırıya uğrayan bir hiç kimsenin ülkesidir der Russell.
Felsefenin ne zaman başladığıyla ilgili tabii birçok şey de var, fikir de var ama genel kanı Thales ile başladıdır. Yani Milet'le Thales, bu arada Thales yani Milet, Aydın'ın Didim ilçesinin yakınlarındadır. Fakat Alman Karl Jasper'e göre dünya tarihinin ekseni Çin'de Konfüçyüs, Lao Tzu, Hindistan'da Upanishad, Buda'nın, İran'da Zerdüşt, Filistin'de Tevrat'ta anlatılan peygamberlerin, Yunan'da Homeros ve tragedya yazarları ve filozofların düşünmesi gibi, düşünceleri gibi milattan önce sekiz yüz iki yüz arası ortamında ve milattan önce beşinci yüzyılda geçiyor gibi görünür. Yani Doğu felsefesi de var aslında. Fakat farkı nedir? Farkı Yunan, neden Yunan'dır yani? Bir fikir birliği var demiştik. Thales'le başlamış demiştik. Milattan önce altıncı yüzyılda şehir devletleri olan Yunanistan'da ticaret gelişir tabi. Dramatik sanatlar gibi. Dünyada şansın değil zorunluluğun geçerli olduğu yolundaki inançları sayesinde geliştirirler bunu. Aynı zamanda demokrasinin temel yapısı da inşa edilir. Bildiğiniz gibi demokrasinin ilk yaşandığı yer Yunanlar ve Romalılar denir. Daha önceki Minos uygarlığında denizcilik ruhu miras alınmış tabi bunlardan. Denizcilik sayesinde birçok yere gittiler. Kesin betimlemeler yapmaya elverişli bir dilleri de vardı. Mısırlılardan geometriyi, Anadolu'da yaşayanlardan yıldızları okumayı ve takvimi öğrenmişlerdi. Ne var ki tarihin bu erken dönemleri çok da iyi bilinmez. Bu Thales, bilge denen ilk kişi. İşlek Milet limanında yaşamış. Ee, ayrıca politikayla da uğraşmış. Geometrici de, ayrıca astronom ve filozoftu. Bildiğiniz gibi eskiden e, e, felsefe ve bilim birbirinden ayırt edil, edilmemişti. Bu arada şunu da söyleyeyim, burada dinsiz arkadaşların arasında bazen görüyorum. Bilimle dinin e, alakası yoktur. Birbirinden farklı şeylerdir diyorlar.
Hatta bazen bunu karıştırıp felsefeyi de katıyorlar. Halbuki felsefenin içindedir. Teoloji bir konusudur aslında. Tartışılmıştır bu insanlar tarafından da. Her neyse, konumuza dönelim. Milattan önce beş yüz seksen beşte güneş tutulmasını önceden haber verdiğine inanılır. Tabi bu Thales hakkında bildiklerimiz sonradan yazanlardan geliyor. Mesela Plato gibi. Yani kendisinden direkt kalan bir şey yok. Tarihsel bir şey yok. Yazı gibi herhangi bir şey yok. Ee, mitlerle değil, dünya ve yıldızların bilgisiyle ilgilendi. Pratik bir düşünürdü Thales. Thales gibi Yunanları farklı kılan şey aslında şu: bilimle büyüyü birbirinden ayırmayı başarmışlar ve Tanrı'yı düşünmek zorunda olmadan dünyayı düşünmeye cesaret etmişler. Mesela Thales her şeyin sudan geldiğini düşünürdü. Bu aslında <clears throat> felsefi bir düşünce. Yani bugünkü evrim düşüncesi gibi, ona ilk adım gibi düşünebilirsiniz. Yani yeni bir düşünce tarzıdır aslında. Ve bundan başka tabii onun zamanında hmm, bu presokratik zaman deniyor buraya. Sokrat öncesi dönem yani. Ee, kişiler de vardı, farklı kişiler. Mesela bunlar Anaximander gibi, Pisagor, Anaximenes, Herakleitos gibi insanlar. Mesela Anaximander dünyada bilinen ilk haritayı yapan kişi olarak bilinir. Yani bugünkü haritalara çok da benzemese de hemen hemen gördüğünüz gibi biraz benzerliği var. Gördüğünüz gibi denizleri çizmiş. Dış kabukta e, okyanusların olduğunu çizmiş. Bu da milattan önce beş yüz kırkta yaşamış Anaximander. E, dünyanın uzayda serbestçe asılı durduğunu da savunmuş. Bütün canlıların sudan geldiğini ve insanın balıktan türediğini söylemiş. Yani bugünkü evrim düşüncesi. Dünyadaki farklı öğeler arasında denge kuran bir töz ve bir doğa yasası bulunduğunu ileri sürmüştür. Tabi bu da Miletli. Bu haritayı da hatta Miletli denizciler için, kaşif ve tacirler için yapmış. Ve bir de bildiğiniz gibi Pisagor var ya da Pitagor, Pitagoras. Hatta onun böyle teoremi var, onu da duymuşsunuzdur. Fakat Pitagor, e, Pisagor yani hem bilimle hem de mistikle uğraşmış bir insan. Bu da Samos, da Samos da e, Didim'in karşısında bir Yunan adası.
Polykrates'in diktatörlüğünden hoşlanmadığı için önce Mısır'a gitmiş, ardından İtalya'ya yerleşmiş. O zamanlar tabi Akdeniz bir Yunan gölü. Burada kendini matematik, felsefe fel ve metafizik felsefesi temelinde bir okul kurmuş ve kendini böyle tanımlamış. <coughs> Pisagor e, evrensel uyumdan söz etmiş hep. Bu uyum nesneler arasında ilişki olarak anlaşılan sayılara dayanmakta. Örneğin o ve öğrencileri bir e, lir telinin e, boyunu yarı e, yarıya e, kısaltınca bir oktav daha tiz ses verdiğini keşfetmişler. Bütün bu armonilerin tam sayıların bir oranını ifade edebileceğine de inanmışlar. Bu armoni görüşünü e, her şeyi kapsayacak şekilde e, genelleştirmiş hatta. E, Pitagor e, düzgün katı cisimlerin geometrisini de araştırmış hatta. Gördüğünüz gibi bu teoride bakın eşkenar üçgen gibi. Bugün hatta onun adıyla anılır bu teori. Tümden gelimsel akıl yürütmeyi sistematik bir şekilde uygulayan ilk kişi aslında. Tümden gelimsel akıl yürütme apaçık bir e, öncülden yola çıkıp mantıksal adımlarla ilerleyerek açık olmayan bir sonuca ulaşma demek. Bu bilime büyük bir ivme verir, vermiş. Ne var ki açık doğruların neler olduğunu araştırmak e, filozofları bayağı meşgul etmiş çağlarca. Sayıların evrende oynadığı rolün ne kadar önemli olduğunu gösteren Pisagor bununla yetinmeyerek şöyle demiş: Ruh ölümsüz bir şeydir ve başka şeylere dönüşür. Varoluş kazanan her şey belli bir döngü içinde yeniden doğar. Hiçbir şey bütünüyle yeni değildir. Pisagor'un matematikte geliştirdiği ilerlemeler onu sayıların gücünü abartmaya götürdü. on iki yüzlü düzgün cisimlerin bütün evrenin yapısını oluşturduğuna inandı hatta. Müzikteki buluşları kürelerin armonisiyle ilgili evrensel bir kuram haline getirdi.
Yani matematiğin e, güzelliğinden ve kesinliğinden bayağı bir etkilenmiş. Hatta her şey sayıdır demiş. Kendine bağlı hatta bir tarikat kurmuş. Bu tarikat karmaşık ve keyfi gözüken şöyle tabular da varmış bunlarda. Mesela fasulye yememek, bütün bir hayvan kellesinden et yememek, doğru ölçüyle yapılmış şeylerin üzerine oturmamak gibi böyle garip huyları varmış. Ee, tabi burada eski Yunanların batıl inançlar ve akıl dışılığa ne kadar yatkın olduklarını da görebiliriz. Yoksa filozofların bilgiyi farklı bir çerçeve içinde tutma eğiliminde olduklarının da bir göstergesi aslında. Çünkü bu tarikatta aslında yasaklar da koymuş. Mesela bazı bilgileri dışarı vermeme gibi. Yani mesela tarikatın bir üyesi olan Hippasos fasulye yediği için değil ama tarikatın en sıkı korunan sırrı konusunda dışarıya bilgi verdiği için üyelikten atılmış. Bu bilgi gördüğünüz hipotenüs. Yani hipotenüsün irrasyonel bir sayıyla ifade edilmesi, yani tam sayıların bir oranı uzunluğunda, uzunluğunda olmaması gibi. Tabi bir de Herakleitos var. Aynı nehirden iki kez geçemezsiniz diyen, ki bu aslında bakıldığınızda çok derin bir söz. Yani ne demek istiyor bu aynı şehirden iki kez geçemezsiniz? Ben ben değil miyim diye düşünebilir. Geçerim tekrar dersiniz ama zaman ve mekanla da alakalı bunu demek istediği aslında. Bu da milattan önce beş yüz dolaylarında yaşamış. Her şeyin akış halinde olduğunu söylemiş. Ama da dünyada denge olmasını sağlayan evrensel bir adalete de inanmış. Bu çok karmaşık bir fikir tabi. Herkesin aradığı temel öğe konusunda ise ateş demiş. Yani Thales su diyor, bu da ateş demiş. Ona göre e, evrenin merkezinde hiçbir zaman sönmeyen bir ateş varmış. E, bu da modern e, bilimsel fikirlerin bir başka ön, öngörüşü aslında. Tabi bir de şair olan Empedokles var. Bu da ilginç bir zat. Hatta bu volkana atlamış kanıtlayabilmek için Tanrı olduğunu. Buradan okuyabilirsiniz. Ve tabi bir de atomcular var. Leukippos ve Demokritus gibi. Bunlar da milattan önce dört yüz yirmi yıllarda yaşamış.
Parmenides'ten temel elementler, parçacıklar fikrini, Herakleitos'tan da sonsuz hareket fikrini almışlar. Her şeyin bölünmesi olanaksız küçük katı parçacıklardan, yani atomlardan oluşturduğu, oluşan e, katı parçacıklar olduğunu ileri sürmüşler ki atomun aslında isim babası bunlardır, yani Yunanlılardır. Yani diyor ya burada bazı şeyler var böyle sayısal mucize bulmaya çalışanlar, atom on dokuzuncu yüzyılda falan bulundu, yirminci yüzyılda bulundu diyorlar ya, işte o yalan. Atomun fikirsel olarak çıkış yeri, hatta isim babası Yunanlılardır. Atomlar görülemeyecek kadar küçük ve her tarafta rastgele dolaşıyorlar fikrindeydiler. Dünyanın durmadan değişmesi, kendileri hiç değişmeyen atomların sürekli yan yana gelerek farklı biçimler oluşturmasının sonucuydu. Yani buna inanıyorlarmış. Bu kuram kimyacı Dalton, yani milattan sonra bin sekiz yüzde gelene kadar pek bir ilerleme de göstermemiş. Mesela Demokritus elmanın kesilebilmesinin atomlar arasında boşluk bulunması sayesinde mümkün olduğunu düşünmüş. Kuram böyle pratik fikirlerin ve temel öğelerin konusundaki soyut düşünce geleneğinin bir karışımıymış. Tabi bundan sonra bir de sofistler var. Sofistleri şöyle açıklayayım. <coughs> Sofistler bu işi bir meslek gibi yapan insanlar gibi düşünebilirsiniz. Daha önceki filozofların birlik ve farklılık içindeki evrenle ilgilenmeleri ve büyük sorular sorarken bu sofistler daha çok insanın kendisiyle, insan nasıl davrandığı konusuyla büyük bir gerçeğin peşine düşmek yerine insanların karşı, karşısına çıkan e, durumlardan en iyi nasıl yararlanabileceğini araştırma gibi, iyi konuşmayı, iyi yazmayı, paradokslar ve çarpıtılmış akıl yürütmeler kullanarak mahkemede davaları başarılı bir şekilde savunmayı öğretirler. Bu yüzden onlara siniklik gibi kötü alışkanlıklarla suçlayan Atinalıların başları derde giriyor. Mesela Protagoras veya Thrasymachus gibi.
Ee, pratik bir adam tabi bunlar. Protagoras da onlardan biri. Gerçek bilginin mül- mümkün olmadığını düşün, düşünüyor. Asıl sorun yararlı kanıların oluştur, oluşturulması diyor. Onun kuşkucu görüşüne göre fikir ayrılıkları gerçeğe e, başvurularak ortadan kaldırılamaz. Mesela Thrasymachus da e, sınırlarına vardırılan bu görecelik güçlü olan haklıdır sonucuna vardırıyor. Yani adalet güçlü olanın yanındadır. Ve bunlardan sonra asıl adamımız bu geliyor. Yani Sokrat. Sokrat'ı ilk çıktığında sofist zannediyorlar. Fakat öyle değil. Sorgulanamayan hayat yaşanmaya değmez der Sokrates. Kendisi pek bir şey yazmamasına rağmen General Ksenofon ve Platon'un yazdıkları So- Sokrates'in çok canlı bir tablosudur. Zaten Platon'un yazdıkları çoğu şeyin aslında Sokrates'e ait olduğu da söylenir. Bu adam çıplak gezermiş, yani kılıksız, çıplak, ayaklı, tıknaz, üstünde sadece bir örtü. Sokrates'le birlikte etik sorunu artık bilimsel bir şekilde ele alınmış. Ahlakla, yani haklı, doğru ve iyi olanın araştırmasıyla çok ilgilenmiş. E, sofistler gibi meslek olarak değil, yaşam tarzı olarak görmüş felsefeyi. Delphi kahini kimse Sokrates'ten daha bilgili değildir dediğinde Sokrates bunu e, bilgeliğinin zavallıca olduğunu bilenler arasında en bilgili kişi olduğu şeklinde yorumlamış. Onun ünlü bir sözü var, biliyorsunuzdur belki. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir gibi. Kendili, kendisini tembelleri rahatsız edip kıpırdamalarını sağlayan bir tanrı sinek gibi görmüş. Tabi bunu başka bir yerde biri Platon söyledi diyor ama aslında söyleyen Sokrates. Onu da söyleyeyim o kişiye. İnsanı günahkar yapanın bilgi yoksunluğu olduğuna inanmış. Bilen kişi günah işlemez demiş. Ona göre bilgi erdem ve kötülüğün başlıca nedeni ise cehalettir.
Bu Hristiyanlığınkinden çok farklı bir etik anlayışı. Ve diyalektik. Sokrates'in araştırma yöntemi soru ve yanıtlara dayanır. Kendini gerçeğin ebesi gibi görüyor ve mantıksal bir yolla adım adım ve çoğu zaman olaylı bir üslupla, alaylı bir üslupla hasmının gerçeği itiraf etmesini sağlıyordu. Yani mesela diyelim bir soru soruyorsunuz, almak istediğiniz cevaba göre soru soruyorsunuz. Yani bunu Sokrates'i biraz okuyup anlayabilirsiniz ne demek istediğimi. Diyaloglar olarak geçer Platon'un birçok kitaplarında. James Joyce bu yöntemi e, karısı Ksep, Kseptip, Ksantip'ten öğrendiğini, adını telaffuz edemiyorum bu kadının bir türlü, iddia ediyor. Yani şöyle düşün mesela, karısı beni hiç düşünmüyorsun değil mi diyor. Soruyor mesela. Mesela kadın dırdırı gibi düşünebilirsiniz bunu. Buna ne cevap vereceksiniz? Mesela evet de deseniz, hayır da deseniz sonuç kime göre iyi olur? Karısına göre değil mi? Evet. Sokrates'in diyalektiğinin ve alaylarının amacı temelsiz iddiaları aklın ışığına tutmak ve insanın kendi doğasının bilgisine doğru ilerletmek. Gerçeğe ulaşma olasılığı konusunda sinik değildi. Ama bunun ancak çok çalışarak gerçekleştirilebileceğine inanmış. Ve sonra da tabii Plato geliyor. Plato aslında öğrencisi bunun. Yani Sokrat'ın. O da milattan önce dört yüz yirmi üç yüz elliler arası yaşıyor. Ve akademi adında üniversitelerin ilk örneğini kuruyor. Burada aritmetik, geometri, astronomi, armoni öğretmiş. Biz bilimsel araçlar ve bir kütüphane de yapmış hatta içine. Amaç insanların zihnini aklın ışığında kendi başına düşünme, düşünmesi için eğitmek. Kullanılan yöntem öğrencilerin denetim altında araştırmalar yapması. Gerçek bir diyalektik süreç halinde gelişen eğitim, öğretmenle öğrencinin ortak çabasını da gerektiriyor ayrıca. Okulun en parlak öğrencisi burada yirmi yılını geçiren Aristo'dur. Hatta kurduğu akademinin üstüne şey de yazmış. Geometri bilmeyen giremez.
Tabi Sokrates'in ölümüne biliyorsunuz, Sokrates öldürülüyor, idam ediliyor yani. Çok üzülüyor. Bir süre hatta şey oluyor, Atina'yı terk ediyor. Ama sonra geri dönüyor tabi, bu akademiyi açıyor. Platon'un idealler e, kuramı vardır. İdealler mesela. Platon mesela örneğin at genel adının belli bir ata değil bütün atları gö- o atlara gönderme yaptığını söylüyor. Ona göre zaman ve uzamın dışında ideal bir at da var. Bu at ideası gerçekti. Tek tek atlarsa görünüşten ibaretler. İlk bakışta masum gibi görünen bu gözlem filozoflar arasında Parmenon tapınağında aldıklarından daha fazla sağduyu kaybına yol açacak. Platon görüşün, gör, görünüşle gerçeklik arasındaki farkı göstermek için ünlü mağara alegorisini kullanmış. Buna bakabilirsiniz, mağara alegorisine. Mesela insanlar bir mağarada zincirlenmişler. Yalnızca mağara duvarına vuran gölgeleri görür ve bunları gerçek zannederler. Aralarından biri zincirlerinden <coughs> kurtulmayı başarırsa mağaranın dışına çıkıp gerçek dünyayı görür. Geri döndüğünde ise ışıktan gözleri kamaştığı için eskisinden daha aptal gözükür. Akıl ve gerçek dünyayı iyi temsil eden gün ışığında gören kişi filozoftur. Evet, size çok uzun sürecek demiştim. Burada isterseniz bırakayım. Diğer bölümde Plato'yla devam edelim. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. İkinci bölümünde kaldığım yerden devam edeceğim. Yani Plato'dan. Esen kalın.